Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet. Aa bak.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu. Ben göstereceğim.
Doğu, ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Terbiyesiz.
Lütfen beyefendi.
Yapmayın. Yapmayın. Ahlaksızsın sen.
Bir tane tokat atacağım.
Hiçbir şey atamazsın.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin T R T'ci. Hiç gelmemiş. Ondan çok heyecanlıyım.
Maşallah. Ee, ne iş yapıyorsun sen?
Çobanlık yapıyorum.
Kaç seneden beri çobansın?
elli sene oldu. Ben elli beş yaşındaydım. Ee, on beş yaşındaydım. Çobanlık başladım.
on beş yaşından beri çobansın.
On, Ha, on beş yaşında.
Şimdi koyunların da burada.
Bu benim değil arkadaşlarım. Benimki tam aşağıdadır.
Peki koyunları çağırsan gelirler mi?
Ha, oraya gitse hemen geliyorlar.
Bunları çağır ama.
Ya bunlar gelmiyor.
Gel deneyelim gel.
Bunlar gelmiyorlar.
Niye gelmesinler?
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki elli senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
Yas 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 yas.
Abi hayvanlarda hareket yok. <laughs> Kıpırdamadılar, bakmadılar bile sana. <laughs>
Bunlar benim değil valla bakma. Bunlar bana Ha, benimki aşağıdadır.
Seninkiler olsa getirir miydi?
Ben şimdi oraya gitsem bir seslen hep geliyorlar.
Peki nasıl anlaşıyorsun hayvanlarla?
Ya hayvan biliyor, ben hayvana arpa veriyor, saman veriyorlar. Onun için biz şey yapıyorlar.
Var mı senin de koyundan yoksa başkalarının hayvanlarına bakıyorsun?
Benimdir. Benimdir. beş, yirmi, on tanedir. Çok fazla değil.
O kadar.
<laughs>
Abi sen hiç Bingöl dışına gittin mi?
Gittim.
Nereye gittin?
Bingöl dışına, Elazığ'da gittim. Ankara'ya, İstanbul'a gittim. Gezdim böyle ara sıra böyle. Devamlı gitmiyorlar.
Peki Bingöl, Bi, Bingöl mü İstanbul mu desen ne dersin?
Arabistan'da bir daha gitti. Bir sene İstanbul iyidir.
İstanbul.
İstanbul iş yeridir, İstanbul güzeldir, İstanbul büyük şehirdir.
Yaşamak istersin yani orada, değil mi?
Tabii tabii tabii.
Sen iyi şarkı söylüyormuşsun ama.
Yine o şarkı söylüyor.
Hadi bir tane söyle.
Dalara çıkara bir tanen için, felek rahat vermem bilmem ne için, Naz çok hastayım yanıyor için. Kıyma felek kıyma gülüm zarıma, üç beş koyun için düştüm yollara. Ferhat Şirin selam verdik dağlara. Hadi beni kabul ettin.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi eyvallah, güle güle.
<laughs>
Yolun açık olsun.
Kabe'de hacılar hu der Allah, yer gök ini mini miniler Allah. İzin ver de Kabe'ni görelim Allah, göster cemalini görelim Allah. Kabe'de hacılar hu der Allah, yer gök ini mini miniler Allah. İzin ver de Ka, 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 Kabe'de hacılar hu der Allah, yer gök inim inim iniler Allah. İzin ver de Kabe'ni görelim Allah. Yeah. Kabe'de, Kabe'de, Kabe'de hacılar hu der Allah, yer gök inim inim iniler Allah.
酔って喧嘩とは意外と安っぽい男だな。
話す間もなく一方的に絡まれましてね。人に好かれるのは苦手ですが。
Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim şaka olsun diye.
Yalovalı Gökhan, la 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 lay lay lay, Yalovalı Gökhan, gönülleri Gökhan'ı, hiç sevmez o soğanı, Batağında uzmanı, Gökhan adamı nasıl?
Biliyorsun öyle aklımızı aldın ya.
Eee her delikanlının bir gelişi vardır. Yukarıda kim var?
Yukarısı Şampiyonlar Ligi gibi. Galericiler, pırlantacılar. Az önce Hayati abi girdi. Ee, geliyorum. Hadi.
Decimos no al racismo.
No to racism.
Nee tegen racisme.
Non au racisme.
No al racismo.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
İçine de konuşmuştuk zaten. Takım içinde de konuşmuştuk zaten.
Mehmet abinin bünyesi çok zayıf. Doktorlar, doktorlar tarafından da konulan bir teşhis bu. Profesörler tarafından. Molde'de Souza ile bir çalışma yaptık ikimiz kardeşimle. Bir iki, iki çeşit şey yedirdik, somon yedirdik, bir de Molde'de yedirdik yani. Zehirlendi orada Mehmet abi, yataktan kalkamadı. Sonra bu hafta da bugün öğlen maç yemeğinde de somon vardı. Mehmet abi dedim somon ye iki tane, kendine gel. <laughs> Yediremedik ama.
He? Yani
Dün üç buçukta akrep girdi odama. Çok sinirlendim abi açıkçası. Onu da söyleyeceğim buradan artık. Ee, uyuyamadım. Ee, ısırsa felç kalacağız. Yani soksa bir şey yapsa felç kalacağız yani. Sinirden uyuyamadım.
Sen bir açıklık getir veya belki hoca da dahil olmak ister. Ee, şöyle bir soru işareti var. Hoca acaba senden Diego'nun Diego'yla aynı görevimi bekliyor? Aynı beklentilerim var oyun içindeki görev açısından.
Hocam şey yapsın. Hocam şey yapsın.
Ozan. Ozan Umut'u gördü. Daha oyuna girmedi. Umut ona doğru gönderiyor.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme? Benim babam kimdi peki?
J F Kennedy abi.
E, e, Amiral Paşa'ydı.
Bak ben senin babanı tanıyorum değil mi? E, deden de J F Kennedy.
Dedem kim? Amiraldi.
Evet. A aynı annen de G annen de J F Kennedy'ydi.
Yönetim. Dünyada yönetim. Yönetim.
Evet.
Sen kimsin?
Ben şeyim Abraham Lincoln.
Ben kimim?
Sen de J F Kennedy.
Yönetimim.
Evet.
Yönetimin kendisi.
Aynen.
Sen kimsin lan?
Ben Abraham Lincoln'um diyorum.
Ne Abraham Lincoln'u ya? Sen şaka mı
Bunlarımız çok meşhurdur. Yöremizde eşkışkın deriz bunlara. Şu anda gördüğümüz bu özelliğe eşkışkın diyebiliriz. Eşkışkın, bunu kırıyoruz. Kırıyoruz bu eşkışkını soyarak tadı meşhur. Bölgemizde yetişiyor bu eşkışkın. Birçok özelliğe özelliğe meşhurdur. Ee, yöremizde eşkışkın soyularak soyularak yenmektedir eş, eşkışkın vatandaşlar. Yöremizde çok bulunuyor. Çok güzel, meşhur. Çiçek açmış. Çiçek açmış, ne güzel. Eşkışkın bu yöremizin e, Hatay'ın Has ilçesine bağlı.
Aa, sofraya bak. Ulan o kadar da sunum yapmış ama artık bir taneden bir şey olmaz.
Hoş geldiniz. Hadi buyurun. Bir dakika. Biri bizden önce bu odaya girmiş.
Selamlar. Furkan Kılıç. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuklar Furkan'ı. Bahattin Bekaroğlu. Kardeşim yapma, atma D M diyoruz. Sen de gittin. Engelleyin arkadaşlar Bahattin'i de. İçeride çocuklara. Yapma. Harun Muslu, Bilal Kavraş, Salon Kulis Aykut Özel. Bahattin. Yapma kardeşim. Atma. Hala yapıyorsun. Gıcıklığına mı yapıyorsun ya? Litvanya'ya selamlarını bekliyoruz.
Efendim şimdi de düğün klibiyle birlikte gelin ve damadı yüksek alkışlarınızla dansa davet ediyorum. Buyurun. Bak bey ne güzel kafede tatlı yerken fotoğraf çekilmişler. Ne güzel. Bak beraber tatile gittiler de orada havuza girerken. Ne zaman tatile gittiler beraber, niye bana söylenmedi? Bak kaldıkları otel odasında da çekilmişler. Kaldıkları oda ne? Biz kızı zaten vermişiz lan.